Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Davetsiz Misafir programımızın değerli izleyicileri, bugünkü konuğumuz Erdal Bey. Kendileri takıntı döner olarak yapmış olduğumuz ürün yelpazelerimiz nelerdir ve tabii ki hizmetlerimizi detaylı bir şekilde sizlere aktaracak. Öncelikle Erdal Bey'i tanıyalım, daha sonrasında yapmış olduğumuz ürün yelpazemizi sizlere aktaracağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sen nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok iyiyiz. Ee, burada yapmış olduğumuz ürün yelpazemiz nedir? Döner çeşitliliğimizi söyleyebilir miyiz? Ve tabii ki de e, hangi saatler diliminde çalışıyoruz? Yoğun olduğumuz saatler nedir?
Ya burada yaptığımız tavuk döneri Hatay usulü.
Hı hı.
Ee, sosu, mayonezi kendimiz yapıyoruz. Yani
Aslında burada Hatay'ımıza yöresel birden fazla soslarımız var. Özellikle de Hatay'ımızın döneri meşhur.
tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ee, burada da döner çeşitliliği bakımından bir lavaşla aslında biz hizmet sağlıyoruz.
Tabii ki. Aynen. Ekmeğimiz de şurada göründüğü gibi zaten.
Evet. Bir de aynı zamanda porsiyon hizmetlerimiz mevcut mudur?
Tabak, tabak servisimiz de mevcuttur.
Hı hı. Peki hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz? Şimdi burada e, özellikle de
Günlük günlük kullanıma dikkat ediyoruz. Her şeyi günlük taze olarak kullanıyoruz.
hı hı.
Hani bir kullandığımızı bir daha kullanmıyoruz.
Günlük taze bir şekilde hizmetlerimiz sağlanıyor.
Aynen, aynen öyle.
Peki hangi saat diliminde yoğunuz ve aynı şekilde paket servisimiz mevcut mudur?
Saat paket servisimiz mevcuttur. Saat on birden e, akşam üçe, üç, üç buçuğa kadar yoğunluk vardır.
Hı hı.
Yani akşam altı yediye kadar da aktifiz.
Yani Hatay'ın birden fazla ilçesine hizmetimizi sağlıyoruz.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için ve tabii ki e, güzel lezzetlerimizi bizlere ve ekip arkadaşlarımıza da tattırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Oradan buraya kadar geldiniz ayağınızın tozuyla. Bizi dünyaya tanıtmaya geldiniz. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Davetsiz Misafir programımızın değerli izleyicileri, bugünkü konuğumuz Erdal Bey'di. Kendileri yapmış olduğumuz hizmetleri detaylı bir şekilde bizlere ve sizlere paylaştı. Takıntı döner olarak aslında burada döner çeşitliliğimiz oldukça zengin. İki farklı menü çeşidini de sizlere sunuyoruz ve aynı zamanda yoğun bir tempoda çalışıyoruz.
Aynen.
Çünkü e, sevilen ve tercih edilen bir firmayız diyebiliriz ve geri dönüşlerimiz de çok güzel bir şekilde ilerliyor. Tabii ki bunun sebebi de kaliteli bir hizmette e, söz konusudur. Bizleri izleyen izleyicilere son olarak neler söylemek istersiniz?
Herkesi buraya davet ediyorum. Bütün Show Türk izleyenleri bekliyorum.
Bir sonraki durağında görüşmek üzere. Hoşça kalın.